Merhaba arkadaşlar. Bizim araçlarımızda Renault grubunda en azından yağmur sensörümüz bu. Bunun şurasında bir tane jel olur. O jelle jel tamamen kaplar, camı öper ve bu şekilde de yağmur yağdığında şu göze gelerek yağmura göre sileceğinizi çalıştırır. Far sensörüyle karıştırmayın. Far sensörü bu değil. Far sensörü daha değişik olur. Onu da takarken gösteririm yine videoda. Bunun için şey yaparlar. Şeffaf silikon kullanırlar. Cam silikonu kullanırlar. Ama bunlar geçici çözümdür. Bunun şeyi budur. Böyle ilaçlı far sensörü jeli diye geçer. Bununla yapılır. Daha önce ben bir kere yapmıştım. Evet. Şimdi bunda yapmanız gereken burayı dolu dolu yapmak. Şöyle gösterebiliyor muyum? Bakın şurada bir pay var. O paya kadar doldurmanız gerekecek. Düz bir yerde yapmak her zaman daha iyidir. Çünkü bir tarafa meyil etmesi demek o tarafın cama daha fazla yapışması, öbür tarafın yapışmaması demektir. Böyle yapacaksınız. Biraz bekleyeceksiniz. Bu zaten biraz yayılıyor. Gördüğünüz gibi. Sonrasında devam. Yani bu cam silikonu falan onları da denedik ama onlar en çok 6 ay falan gidiyor. Daha fazla gitmiyor maalesef. Evet, şu an görülüyor mu? Bekleye bekleye hiç boşluk kalmayacak şekilde. Evet, şöyle görünüyor mu? Biraz daha istiyor mu diye bakıyorum. Bir tarafa doğru meyil edince.
Bu tam buraya kadar olduğunda 3 defa ya da 4 defa falan kullanılabiliyor. Şimdi bunu kurumaya bırakacağız. Bunun kuruması da yaklaşık 1 saat diye yazıyor. Aslında üretici firma yarım saat olduğunu söylüyor ama ben yarım saatte bir denedim. Bayağı akıyordu bir tarafa. O yüzden bir saat kadar bekleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet, saat 14.20'de yapmıştım şeyini, silikonunu. Şu an saat 17.20. Anca yani böyle tam kuru da değil. Tam kuru olmasını istemiyorum çünkü cama yapışacak ve öpecek, yayılması gerekiyor oranın. Tam kuru da değil, tam ne diyeyim sıvı da değil. Şimdi gidip yerine koyalım. Evet, gördüğünüz gibi pürüzsüz. Şimdi burayı da temizleyeceğiz. Burada pislik, leke bırakmamaya özen gösterin. Ne kadar temiz o kadar iyi. Evet, bakın oldukça temiz oldu. Şimdi bunu yine de çok yatırmadan şu soket kısmı yukarıya netleşmiyordu. Soket kısmı yukarıya gelecek şekilde buraya takacağız. Özür dilerim. Evet. Bu şekilde taktık. Sonra ön taraftan bir bakalım. Oturmuş mu? Bakın görüyor musunuz şurayı? Şurası yüzünden olmazsa olur. Olmaz. Yoksa normalde çok güzel olmuş. Şurada bir pay atmış. O da muhtemelen silikonun bir parçası. Neyse bir deneyeceğiz. Evet, sonra soketini takalım. Taktık.
Çok teşekkür ediyoruz beyefendi.
Şimdi kurduk. Ama haliyle suyumuz yok. Bir su bulalım. Sonra bir deneyelim. Şimdi vallahi su bulamadım. Bildiğiniz kolonya döktüm. Gördüğünüz gibi çalıştı. Oba. Yani bakalım ne kadar gidecek ama şurası Şurası çok hoşuma gitmedi aslında. Neyse bakalım. Bu arada bir bilgilendirme yapayım. En azından Latitude'de böyle, Megane 2'de de böyle diye düşünüyorum. Ki böyle olduğunu biliyorum. Far sensörümüz de bu. Hani aklınızda bulunsun, farım çalışmıyor dediklerinde sensörünüz bu. Eğer ki yağmur sensörüm çalışmıyor dediğinde de sensörünüz bu. Evet. Şimdi oynadıkça tabi haliyle yapacaktır.